Herkese merhaba.
Lego severler burada mı?
Lego sevenler burada mı?
Bugün yeni Lego'muzu açacağız birlikte.
Bu Legomuzun ismi de Dixie Kong'un Orman Konseri.
Evet, Dixie Kong'un Orman Konseri. Başlayalım mı?
Böyle.
Aç bakalım.
Buradan açılıyor. Ben bunları niye açamıyorum ya?
Yardım geldi tabii ki de hemen. Ama ben açabilirsin bak.
Ama yırtılıyor.
Olsun. Şimdi çıkar. Bu kaç tane paketten oluşuyor? Sayalım bakalım. 1,
4 paketten oluşuyor.
2, 3 ve 4.
2 tane de bu var.
Böyle parçalar var.
Bir tane de bu var.
Bu neymiş böyle?
Sallanıyor anten gibi.
<laughs> O zaman birinci paketten başlıyoruz. Hadi bakalım.
Evet, başlıyoruz.
Yine benim en sevdiğim seri Mario serisi. Kalp kalp kalp. Sen daha çok Minecraft'sın biliyorum. Ama bugün benim günüm.
Şimdi şu paketi açalım.
Şimdi ilk karakterimizi yapacağız değil mi?
Evet. Kafasını yapıyoruz şimdi. Maymunun.
Bu maymun mu goril mi? Goril. Goril mi oluyor?
Yo, maymun. Baksana kahverengi kolları var.
Gorillerin de kahverengi değil mi?
Yo, gorillerin siyah.
Bence onların da renkleri var.
Şimdi maymunun saçını yapıyoruz. Sarı saçını.
Bunlar yedek. Maymunumuz böyle. Elinde gitar var.
Gitar mı çalıyormuş bu maymun? Çok şirin ama ben çok sevdim.
Ben de.
Aa, bu da şey, at kuyruğu saçı. Aa. O zaman gelsin ikinci paket.
İkinci paket. Şimdi şöyle açalım.
Yine patlayacak sandım Emir.
Ben de. Bir tane de papağan çıkıyordu. Onu yapıyoruz.
Aa, şu papağanı ben göstereyim. Buradaki.
İçine girmiş.
Çıkarabilir misin? Çıkarayım mı?
Çıkar.
Ver bana. Sen nasıl girdin oraya? Aa, şunu çıkarır mısınız? Ah, <laughs> çıktı. Al bakalım. Aa, o anten gibi dediğin şeyi şimdi anladım.
Evet.
Gösterecektim ama göstermeyeceğim.
Bitince görürler.
Göreceksiniz zaten. Anlayacaksınız o ne için kullanılıyor. Kaplumbağa gibi oldu.
Ne alaka kaplumbağa?
Kaplumbağaya benzettim buradan. Neydi o? Ha şey, kuş.
Papağan.
Papağan da bir kuş.
Papağan bitti.
Güzelmiş değil mi bu da?
Evet.
Evet.
Çok güzel olmuş.
Çok güzel olmuş. <laughs> Yeni anladın değil mi? Papağanım ya, tekrarlıyorum şu anda. Bunu da buraya alalım. Bunu da buraya alalım. O zaman...
Bunlar var daha.
Aa, ben bitti sandım. Pardon, devam devam. Sorry.
Bu da böyle
Ay şey bu. Davul vuruyorlar ya.
davul gibi bir şey aynen.
Evet. Davul gibi bir şey. Aynen.
Bu yaptığımız şeyde gitar koymak için bir şey gibi.
Bir şey gibi.
Sen arka planda gülüyorsun ama ben de gülebilirim mesela <laughs> sana.
<laughs> Gül. Ben bunu çok sevdim. Sen sevmedin mi?
Sevdim, ben de sevdim.
Ben de sevdim.
<laughs> Arka planda ne kadar çok gülüyor.
Geliyor.
<laughs> Gülmekten Lego bile yapamıyorum. Rahat bırakır mısın beni hala?
Allah!
<laughs>
Tamam tamam hadi.
Efendim papağan.
Bu papağan bugün seni rahat bırakmayacak gibi.
Bu da böyle bir şey. Şimdi şunlar lazım olacak. Havasını indiriyorum.
Antene geçtik.
Antene, antene, uzaylı antenine. Ya da radyo antenine. Anten gibi sallanıyor. Şimdi şu paketi açalım bir.
Ver bana. Poşetçi başı.
<laughs> Poşetçi geldi hanım. Şimdi şarkı söyledikleri yeri yapıyoruz. Değil mi hala? Şarkı söyledikleri yer neresi oluyor?
Sahne gibi bir şey herhalde. Sahne, değil mi?
Aynen sahne.
Evet. Onların sahnesi gibi bir şey.
Dönüyor, dönüyor. Evet, dördüncü paket.
Şöyle bir göstereyim mi? Gelsin 4.
Tamam.
Sıra antene mi geldi? <laughs> Sonunda.
Evet.
Evet, bunu nerede kullanıyormuşuz? Şimdi görecekler. Yani ip olarak. Şöyle yapmayayım inşallah. Şimdi son parçaları kaldı. Bunları da tamamla. Sana bakalım artık.
Bunlar küp şekere benziyor biraz.
Ama sarı şeker.
Sarı şeker.
Aa, esmer şeker var.
Setimiz bitti.
Lego Mario time!
Yeni videolarımızı kaçırmamak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.